Tüketiciler, Baymaklarda görmüş olduğunuz gibi 40 işareti eğer yanıyorsa 40 işaretinin anlamı yüksek ısıdır. Bunların yaklaşık 4-5 arıza çeşidi vardır. Görmüş olduğunuz gibi bakın, limit emniyet termostatımız arızalı olursa 40 işaretimiz yanar. Kombimize örnek kaça getirdiniz? En minimum konuma getirdiniz banyo suyunu. Çok aşırı derecede kaynatırsa kendisini otomatiğe alır. Gene 40 işareti yanar. Ve kombimizin içinde ana eşanjör dediğimiz parça eğer çok aşırı derecede tıkalıysa içinde suyu tam verimli veremez. Örnek buraya kaç derece verdiniz? 40 derece. 40 derecenin üstünde 60, 70, 80, 90 derecelere geldiği zaman da hararet yapar. Sensörlerimiz aşırı ışığı hisseder ve 40 işareti yanacaktır. Ve şimdi sıcak suyu açtığımız zaman, bakın ben şimdi sıcak suyu açtığım zaman şu ışık yanacak. Bir suyu açar mısınız? Bakın suyu açtık. Kombimiz kapalı. Uzaktan alalım. Bakın şu işaret damla işareti, yani şu an kombimiz ateşledi. Kapatalım. Eğer kapattığımız halde veyahut da gün içinde eğer bu kendi kendine yanarsa suyu açtığını hissediyor kombi. Kendi içinde kuru kuru yanıyor. Su akmadığı zaman da içinde aşırı ısıyı hissedip gene 40 işareti bir yanacaktır. Bununla ilgili aklınıza takılan soruları videonun altına bir yazabilirsiniz. İyi günler.